Yaz sezonuna hızlı girenler, parmak ısırtan sahne kıyafetleri, Bali'den, Cannes'dan, dört bir yandan ünlü güzellerden haftanın pozlarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Mamacita muy bonita chiquita, chiquita. Muchas gracias, ama tequila, tequila. Atalım ikişer tequila.
Yaz sezonuna hızlı girenler,
Muy bonita chiquita, chiquita. Muchas gracias, ama tequila, tequila. Atalım.
parmak ısırtan sahne kıyafetleri, Bali'den, Cannes'dan, dört bir yandan, ünlü güzellerden haftanın pozları. Yaz geldi, ünlü güzellerin sosyal medyadaki pozları şenlendi. İşte haftanın pozları ve haftanın güzelleri. Burcu Esmersoy sezona hızlı giren güzellerden. İddialı mayo ve bikinilerle pozlarını yayınlıyor ve büyük ilgi görüyor Esmersoy.
Hit it!
Love you till you're satisfied.
Baby, let's do it again. One more time, let's do it again. Let's get it.
Gizem Karaca da yazı getirenlerden. Güzel oyuncu verdiği güzel bahçe pozlarını yayınladı.
More time, ayy. Replay and rewind, ayy. Love me till I'm satisfied. Love you till you're satisfied.
Give me a little sunshine. Let me get a taste of it.
Hatice Şendil rengarenk kıyafetiyle güzel pozlarını yayınladı ve yine çok beğenildi.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes.
Melis Sezen sezonu bir açtı, bir açtı. Bali'de tatile çıkan güzel oyuncu paylaşımlarıyla şenlendirdi sosyal medyayı.
In tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Kendisini doğal güzelliklerin içine bırakan Melis Sezen'in birbirinden güzel pozları paylaşım rekorları kırdı.
Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Kimileri yazı getirirken teninde güneş batmayanlar da var. İşte Şevval Şahin. 12 ay yazı yaşayan Şevval Şahin yeni tatil pozlarını yayınladı bu hafta. Sezonu açan güzellerden biri de Yasmin Erbil. Klasik şezlong pozlarıyla seslendi takipçilerine Yasmin.
İşte Defne Samyeli'nin bikinili gün batımı pozu, işte Selen Görgüzel'in havuz pozu ve işte Ebru Şahin'in geçtiğimiz yaz tatilinden paylaştığı güzel kareleri. Peki sahnelerde durum ne? Gülşen yine formundaydı bu hafta.
Color stuck inside those eyes.
Formda Gülşen'e Aleyna Tilki güzel sahne fotoğraflarıyla eşlik etti.
I'm a flame in a brightness, but love and return. Fill the world in a summer skies.
Derya Uluğ da renkli stiliyle sahne pozları akımına dahil oldu.
I'm tired of waiting. It's a Monday, kinda Tuesday, and I'm trying to kill the time.
Gülben Ergen de dahil oldu sahne fotoğrafları akımına ve güzel kareler paylaştı. Cannes'da güzeller geçidi var şu sıra. Dilan Çiçek Deniz yeni Cannes kareleri paylaştı bu hafta. Cannes'daki bir başka güzel Pınar Deniz de güzelliğiyle büyüledi. Cannes'da sezonu açan bir başka güzel Nilperi Şahinkaya'ydı.